Sevgili arkadaşlar merhabalar. Güzel bir T Y T sorusu. Tabi soru kalıbından önce şıklardaki kavramları bir analiz edelim. Çünkü her bir kavram bizim için çok önemli olduğunu ifade edelim. Farz, İslam dininin yapılmasını kesin olarak istediği şeylerdir. Bizler arkadaşlar farzı iki kategoriye ayırıyoruz. Biri farz-ı ayın, diğeri de farz-ı kifaye. Ne demek hocam bu? Bu farz-ı kifaye konusu da son M S Ü'de çıktı. İşte aşağıdakiler hangisi vacip ibadetlerden biri değildir diyordu. B, C, D, E şıkları vacipti. A şıkkındaki cenaze namazı farz-ı kifayeydi. Şimdi farz-ı ayın herkesin sorumlu olduğu farz türüdür. Adaletli olmak, namaz kılmak, dürüst olmak, oruç tutmak, zekat vermek, anne babaya karşı iyi davranmak. Yani burada herkes bu ibadetlerden sorumlu. Farz-ı kifaye ise bir grup Müslümanın yerine getirmesiyle diğer Müslümanlardan sorumluluğun kalktığı bir farz çeşididir. Ve farz-ı kifaye örnek olan tek bir ibadet var. O da cenaze namazıdır. Gelelim vacibe. Bu da farz kadar kesin olmamakla birlikte yapılması istenilen davranışlardır. Yani derecelendirme yaparsak kesinlik sırasında birinci olarak farz ibadetler var. Kesinlik olarak ikinci sırada da vacip ibadetler vardır diyebiliriz arkadaşlar. Vitir namazı kılmak, kurban ibadeti, Ramazan ayında verilen fıtır sadakası, bunlar e, vacip ibadetlerdir. Sünnette Peygamber Efendimizin yaptığı, bizlere de tavsiye ettiği şeylerdir. E, mübah yapıp yapmamakta insanların serbest kaldığı davranışlar. Yapılmasında sevap yok, yapılmamasında günah yok. Yani nötr davranışlar diyebiliriz. Ama mübah davranışlar iyi niyetle de ibadet ve sevap haline de dönüşür. Mesela spor yapmak mübah bir davranıştır ama sen spor yaparken Yüce Allah'ın sana vermiş olduğu bu beden nimetini, sağlığını korumak amacıyla yapıyorsan bu da bir sevap haline dönüşür. Cevabımız arkadaşlar efali mükellefin olacak. Mükellef fiillerin, mükellef kimselerin davranışları demek. Efali mükellefin, mükellef kimselerin davranışları demek. Ne demek mükellef arkadaşlar? Akıl ve irade sahibi olup davranışlarından sorumlu olan insanlar demek. Ef'al kelimesi de fiil kelimesinin çoğuludur. Eylemler, davranışlar anlamına gelir. Ef'al-i mükellefin de İslam dinine göre yapmakla ya da yapmamakla sorumlu olunan davranışlar zincirini ifade eder. Ef'al-i mükellefin A, B, C, D şıklarını kapsayan bir ana başlıktır. Yani ef'al-i mükellefin dediğimizde farz ibadetler, vacip olanlar, haram olanlar, mekruh olanlar, sünnet olanlar, mübah olanlar, bu davranışların tamamını ifade eden ana başlığa ef'al-i mükellefin diyoruz. Bu kavramı unutmayın arkadaşlar.
Çok sık karşımıza çıkar. T Y T'de de çıktığında ah keşke bu konuyu bilseydim diye hayıflanmadan bu konulara şimdiden çalışın derim.